Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Ne diyor sorumuzda? Önce soruyu anlayalım. İnternetten alışveriş yapan Arzu Hanım karşılaştığı ürünlerin birim fiyatlarını cebirsel olarak aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yani kolonya üç x eksi beş, dezenfektan iki x artı üç, maske dört x eksi iki, lateks eldiven x eksi üç. Şimdi Arzu Hanım iki tane kolonya. Yani biz bu cebirsel ifadeyi iki ile çarpacağız. dört tane dezenfektan. Bu cebirsel ifadeyi dört ile çarpacağız. iki x artı üç tane maske almış. Bu cebirsel ifadeyi de iki x artı üç ile çarpalım. Şu şekilde. Maskeden, e, lateks eldivenden ise çocuklar dört x eksi beş tane almış. dört x eksi beş ile de x eksi üçü burada ne yapacağız? Çarpacağız. Bunların hepsini çarpıp toplayacağız. Yapalım. Şurada. E, iki ile üç x eksi beşi çarparsak ne olur çocuklar? altı x eksi on. dört ile iki x artı üçü çarparsak ne olur? sekiz x artı on iki olur. Şimdi iki x artı üç ile dört x eksi ikiyi çarpacağız. iki tane, ikişer, ikişer, dört tane ifade çıkması lazım. Şimdi iki x ile dört x'in çarpımı ne olur çocuklar? sekiz x kare. iki x ile eksi ikinin çarpımı ne olur? Eksi dört x. üç ile dört x'in çarpımı artı on iki x. üç ile eksi ikinin çarpımı ne olur? Eksi altı olur. Aşağı geçtik. dört x ile x'i çarpalım. dört x kare. <clears throat> dört x ile eksi üçü çarpalım. Eksi on iki x. Eksi beş ile x'i çarpalım. Eksi beş x. Eksi beş ile eksi üçü çarpalım. Artı on beş olur. Şimdi bunları toplarsak ne olur çocuklar? Bunları topladığımız zaman hızlıca toplayalım şunları. on iki x kare artı beş x artı on bir olur. Yani biz ne yaptık çocuklar? Arzu Hanım'ın yaptığı alışverişin toplamının T L cinsinden cebirsel ifadesi hangisine özdeştir? Doğru cevap budur çocuklar. O zaman bakalım doğru cevap hangisidir? on iki x kare artı beş x artı on bir olduğu için doğru cevap A şıkkı olur.
Evet, ikinci sorudan devam edelim. Birim karelerin içerisine üslü ifadeler aşağıda verilen kurala göre yerleştirilecektir. İçerisinde çarpım sembolü bulunan karelerdeki üslü ifadeler kendisiyle ortak kenara sahip karelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. Yani çarpma sembolü varsa bunun çevresindeki, etrafındaki bütün sayıların çarpımına eşittir. Aynı şekilde bunun içine geçerli. İçerisinde bölüm sembolü bulunan karelerdeki üslü ifadeler kendisiyle ortak kenara sahip karelerdeki büyük üslü ifadenin küçük üslü ifadeye bölümüne eşittir. Yani bölme işlemi sadece burada var çocuklar. Bunun çevresinde burasıyla burası vardır. Demek ki bunlardan birbirine böleceğiz ama büyük olan üslü ifadeyi küçük olan üslü ifadeye böleceğiz. Şimdi boş birim karelerin içerisine yerleştirilebilecek üslü ifadeler bunlarmış. Bunları biz üçün kuvveti şeklinde yazalım. yirmi yedinin eksi ikinci kuvveti nedir? üçün eksi altıncı kuvvetidir. E, dokuzun eksi ikinci kuvveti neye eşittir? üçün eksi dördüncü kuvvetine eşittir. dokuzun karesi neye eşittir? üçün dördüncü kuvveti. Diğerleri de zaten üçün beşinci kuvveti, üçün altıncı kuvvetine eşittir. Şimdi çocuklar sorunun anahtar kelimesi burada. Yukarıdaki tabloya göre A çarpı B işleminin sonucunun alabileceği en küçük değerden bahsediyor. Öncelikle biz şu üç üzeri eksi ikiyi bulalım. Yani bunların etrafına hangi sayıları yazarsam bunun sonucu üç üzeri eksi iki çıkar. Bunu yazmamız lazım bize öncelikle. Onu bulmamız lazım. Peki üç üzeri eksi ikinin et, e, çevresinde yani bunlara bitişik olan hangileridir çocuklar? E, burasıyla burası bitişiktir. Demek ki bu iki tane kutucuğun içine yazdığım üslü ifadelerin çarpımı üç üzeri eksi iki eşit olmalı. Peki onlar hangi sayılar olabilir? Onları yazalım. Mesela üç üzeri eksi iki çıkması lazım, lazım gerekiyor çocuklar. Bu sefer üslü sayılarda çarpma işleminde ne yapacağız? Tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. O zaman hangisini alabilirim diye düşünüyoruz. Mesela e, buraya üç üzeri eksi altı, buraya da üç üzeri dört yazarsam ne olur? İki tane üslü ifadenin çarpımı üç üzeri eksi iki eşit olur. O zaman bunları yazabilirim. O zaman bunları yazdığım için bunları silelim. Şu iki ifadeyi sildim. Şimdi kaç tane ifade kaldı? üç tane ifade kaldı. Şimdi üç ifadeyi de buraya yerleştireceğim. Şimdi çarpma işleminde çevresinde bulunan bütün sayıları biz zaten çarpmıyor muyduk? E zaten üç tane sayı kaldığı için biz ne yapacağız? Bu üç tane sayıyı da çarparak A'yı bulabiliriz. Yani bunları herhangi bir sıraya koymamıza gerek yok bu çarpma işlemi için. O zaman A'yı biz nasıl yazarız? Şu şekilde yazarız. üç üzeri dört çarpı üç üzeri eksi dört. Çocuklar burada üç üzeri dördü iptal ettik. Onu düzeltelim. Şunu sileyim. üç üzeri eksi dört çarpı üç üzeri beş çarpı üç üzeri altının çarpımına eşit olmalıdır. Tabanlar aynı ise kuvvetler toplanır. Ne olur? üç üzeri yedi çıkar. Dolayısıyla bu şekilde yazdık. Şimdi bizden B'nin sonucunu istiyor. B'de ne, kuralımız neydi? İçerisinde bölüm sembolü bulunan karelerdeki üslü ifadeler kendisiyle ortak kenara sahip büyük üslü ifadenin küçük üslü ifadeye bölümüne eşittir. Şimdi bizim elimizde bu sayılar var. Bu sayılardan hangisini diğerine bölersem küçük bir değer çıkar. Şimdi çarpımın sonucunun da küçük bir değer çıkmasını istiyorsam burayı üç üzeri altı, burayı üç üzeri beş yazarım. Kalan üç üzeri eksi dördü de buraya yazarak tabloyu tamamen doldurmuş olurum. O zaman B'nin sonucu ne çıkar? üç üzeri altı bölü üç üzeri beş oldu. Yani büyük üslü ifadeyi küçük üslü ifadeye böldüm. Bunun sonucu ne çıkar çocuklar? üç üzeri bir çıkar. Şimdi sonuç nedir? A ile B'nin çarpımı. A ile B'yi çarparsam ne olur? üç üzeri yedi çarpı üç üzeri birden üç üzeri sekiz çıkar. O zaman doğru cevap C olur. Evet, şimdi üçüncü soruyu çözelim çocuklar. Aşağıda daire grafiğinde iki bin on sekiz yılında bir otomobil fabrikasındaki farklı modellerin üretim sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Yani bu daire grafiğinde iki bin on sekiz yılına ait üretim sayıları varmış. O zaman biz şurayı dolduralım. Şuraya ne gelmesi gereken sayıyı yazalım. Buraya kaç geldi çocuklar? kırk, seksen ve yüzü toplayıp üç yüz altmıştan çıkarttığımızda buranın yüz kırk derece olması gerekir. Onu yazalım. Sonra sorumuza devam edelim. Şimdi diyor ki bu fabrikada iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılına göre üretim sayılarının değişimi otomobil modeli bazında aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Yani aşağıdaki sütun grafiğinde şunu demek istiyor. Yani iki bin on sekiz yılında e, daire grafiğinde verilmiş. Aşağıdaki grafikte de iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılına göre üretim sayılarındaki değişim. Mesela bu grafiği nasıl okuyacağız çocuklar? A sütununda yani A model araçta azalmış. Demek ki iki bin on sekiz yılında daha fazlaymış. Ne olmuş? elli azalmış. B'de artmış, C'de artmış, D'de azalmış gibi okuyabiliriz. Şimdi aşağıda önemli bir bilgi veriyor. Onu bir okumamız lazım. iki bin on dokuz yılında A model otomobilinden iki yüz yetmiş adet üretilmiştir. Şimdi şöyle diyelim çocuklar. iki bin on dokuz yılında A model araçtan iki yüz yetmiş tane üretilmiş. O zaman şunu düşünebiliriz.
Şöyle diyelim çocuklar, buraya yazalım. iki bin on dokuz, buraya da iki bin on sekiz diyelim. Buraya A araç diyelim. iki bin on dokuz yılında iki yüz yetmiş tane alınmış. Şimdi çocuklar şu sütun grafiğine bakarsak iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılına göre ne olmuş? Azalmış. Demek ki iki bin on sekiz yılında daha fazla araç varmış. O zaman ne yapmam lazım benim? elli eklemem lazım değil mi? iki, iki yüz yetmişe elli eklersem ne olur? üç yüz yirmi olur. Burada A diyelim. Demek ki üç yüz yirmiymiş çocuklar. Grafiğe göre elli azalmış, iki yüz yetmişe düşmüş. Bunu anladık. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle düşüneceğiz. Ne dedik çocuklar? iki bin on sekiz yılında üç yüz yirmiymiş. O zaman ben ne yapacağım? A model araç burayı sembolize ettiği için buraya üç yüz yirmi yazacağım. Farkındaysanız çocuklar seksenin hep e, dört katı gelmiş. O zaman diğer daire dilimlerinin de dört katı gelir. Mesela yüzü dört ile çarparsak ne olur? dört yüz. Burası kaçtı? yüz kırktı. E, burayı da dört ile çarparsak ne olur? yüz altmış. yüz kırkı da dört ile çarparsak ne olur? beş yüz altmış olur. O zaman bunları yazalım buraya. iki bin on sekiz yılında B otomobilinden kaç tane üretildiğini yazalım buraya. Ne olur? beş yüz altmış. C'den kaç tane üretilmiş? yüz altmış. D'den kaç tane üretilmiş? dört yüz tane üretilmiş. Şimdi biz bizim için önemli olan aşağıdaki grafik. Şurayı sileyim. Bizim için önemli olan aşağıdaki grafik. Şimdi çocuklar A ne oldu? Zaten soruda vermişti. B'den devam edelim. B'deki değişim nedir? otuz artmış. Yani iki bin on sekiz yılına göre otuz artmış. otuz arttırırsak ne olur? beş yüz doksan. C otomobiline baktık. iki bin on sekiz yılında yüz altmış iken e, artış miktarı altmış olmuş. altmış arttırırsak ne olur? iki yüz yirmi olur. D'ye baktığımızda iki bin on sekiz yılında dört yüz iken ne olmuş iki bin on dokuz yılında? kırk azalmış. kırk çıkartırsak ne olur? üç yüz altmış olur. Şimdi bu bilgileri yazdıktan sonra soruda bizden şunu istiyor çocuklar. iki bin on dokuz yılında A model otomobilinden iki yüz yetmiş üretilmiştir. Buna göre iki bin on dokuz yılında otomobil modellerinin üretim sayılarını dağılımını işte daire grafiğinde gösterirsek C'ye ait merkez açısı kaç derece olur? Şimdi biz ne yapmamız gerekir? Bunları alt alta toplayalım.
Bunları alt alta toplarsak ne olur çocuklar? bin dört yüz kırk olur. Demek ki iki bin on dokuz yılında toplamda bin dört yüz kırk tane araç üretilmiş. O zaman biz ne yapacağız? Orantı kullanacağız. Doğru orantıyı. Şöyle düşünebilirsiniz. bin dört yüz kırk araç üç yüz altmış derece ise, yani toplam tam açı üç yüz altmış derece ise, C açısı, C'yi gösteren üretim kaçtı? iki yüz yirmi idi. iki yüz yirmi araç kaç dereceyi gösterir gibi düşünebiliriz. Buradan doğru orantı yaparsak iki yüz yirmi ile üç yüz altmışı çarpıp çıkan sonucu bin dört yüz kırka böle, bölebiliriz. Burada sadeleştirme işlemi yapabilirsiniz. Mesela sıfır ile sıfırı sadeleştirin. otuz altı ile yüz kırk dördü sadeleştirin. Ne olur? dört. iki yüz yirminin içinde dört kaç tane var? elli beş tane var. Demek ki C'ye ait merkez açısı elli beş derece olmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. Evet çocuklar, şimdi dördüncü sorudan çözmeye başlayalım. Şimdi şekil birde kök iki santim kalınlığında kök on sekiz metre, bak burası çok önemli. Kök on sekiz metre uzunluğunda bir tahta parçası verilmiştir. Biz şunu yapalım çocuklar. Kök on sekizi, kök on sekiz metreyi santime çevirelim. Önce kök on sekizi dışarı çıkartırsak ne olur? üç kök iki metre olur değil mi? E, metre santimin yüz katıydı. O zaman bunu santime çevirirsek ne yapacağız? yüzle çarpacağız. Ne olur? üç yüz kök iki santim olur. Bunu santime, yani soruyu çözerken çocuklar birimlere çok dikkat edin. Yoksa hata yapabilirsiniz. Marangoz Sami Bey bu tahta parçasını keserek boyutları kırk iki kök iki santim ve kırk yedi kök iki santim olan ve kök iki santim kalınlığında dikdörtgen şeklindeki bu çerçeveleri imal etmiştir. Buna göre Marangoz Sami Bey bu çerçeveden sekiz adet sipariş almış ve çerçeve tahtaları üst üste gelmemiştir. Buna göre Sami Bey bu iş için en az kaç adet şekil birdeki tahta parçasını kullanmıştır diyor. Şimdi soruya şuradan devam edecek olursak. Öncelikle biz bu çerçevenin e, çevresi kaç santimdir onu bulalım. Bunu da şöyle bulabiliriz çocuklar. Şu tahta parçası çocuklar şurası kök iki olduğuna göre burası kaçtır? kırk bir kök ikidir. Aynı şekilde çocuklar şurası kök iki santim kalınlığında olduğu için burayı çıkartırız. kırk yediden bir çıkartın. Burası da ne olur? kırk altı kök iki. Aynı şekilde karşısı için de aynı şey geçerli. Burası kök iki. Burası da nedir? kırk altı kök ikidir. Aynı şekilde çocuklar burası da kök ikidir. Burası da nedir? kırk bir kök ikidir. Şimdi bunun çevresini toplayalım. kırk altı ile kırk altıyı, kırk bir ile kırk biri kök iki parantezinde toplarsak ne çıkar çevresi? Şuraya yazalım.
yüz yetmiş dört kök iki santim çıkar. Şimdi bu bir çerçeve için çocuklar. Bir çerçeve için. Bizden sekiz tane çerçeve istediği için ne yaparız? Bunu sekiz ile çarparız. sekiz ile çarptığımızda ne olacaktır? bin üç yüz doksan iki kök iki santim olmalıdır. Şimdi bizim bin üç yüz doksan iki kök, kök iki santimlik bir e, uzun tahta parçasına ihtiyacımız varmış. Fakat bizim elimizde her biri üç yüz kök ikilik e, tahta parçaları varmış. O zaman bundan ben, bundan çocuklar kaç tane kullanırsam, bundan kaç tane kullanırsam e, bunu geçebilirim. Ama bizden çocuklar en az sayıda istiyor. Mesela ben üç yüz kök ikiyi beş ile çarparsam ne olur? üç yüz kök ikiyi beş ile çarparsam ne olur? bin beş yüz kök iki santim olur. Bundan fazla olur. O kalan parçasında çocuklar artacaktır. Dolayısıyla benim en az beş tane şekil birdeki tahta parçasına ihtiyacım olur. Doğru cevap B şıkkı olmalıdır. Evet, soruyu çözmeye başlayalım çocuklar. Beşinci sorudayız. Şimdi soruda kenar uzunluğu üç x artı dört birim olan kare şeklindeki bir kağıt. Yani bunun çevresi bir kenarı üç x artı dörtmüş, kareymiş çocuklar. Yani bütün kenar uzunlukları birbirine eşitmiş. Şekil birdeki kağıdın sol kenarından üç birim metre uzaklıkta doğru boyunca katlanıp şekil iki oluşturuluyor. Daha sonra üst kenarından x eksi bir uzunluğundaki doğru boyunca tekrar katlanarak şekil üç oluşturuluyor. Son olarak şekil üçteki kağıtların üst üste geldiği ve gelmediği kısımlar makasla kesilerek atılmış ve kalan kısımlar boyanmış çocuklar. Buna göre boyalı bölgelerin alanları farkı birim kare cinsinden cebirsel ifadesi hangisine özdeş olabilir diyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz çocuklar. Şekil birdeki kısım bir doğru boyunca, yani bir doğru boyunca bunun üstüne katlanmış. Yani şu şekilde bunun üstüne katlan, katlanacağı için şöyle düşünüyoruz. Mesela burası üç metre olduğu için burası da üç metre. Dolayısıyla bunlar toplamda altı metre olacak. Yani şurası üç metre gibi gözüküyor. Fakat üst üste katlandığı için toplamdan altı metre azalması lazım. Yani burası ne olması lazım o zaman? Şu kısma şöyle diyeceğiz çocuklar. Bir kenarı üç x artı dört olduğu için üç x artı dörtten ben altı çıkartacağım. Yani buradan eğer üç çıkartırsak yanlış olur. Çünkü üst üste geldiği için toplamda altı metrelik bir kayıp var. O zaman üç x artı dörtten altı çıkartırsam ne olur? üç x eksi iki olur. Yani biz bu kenarı ne bulmuş olduk çocuklar? üç x eksi iki. Bütün diğer doğruları da paralel olduğu için aynı uzunluktadır. Dolayısıyla mavinin uzun kenarı ne bulmuş olduk? üç x eksi iki bulduk. Şimdi diğer kenarlara bakalım. Burası da x eksi bir uzunluğundaymış. Bu da bunun üstüne katlandığı için çocuklar ne olacaktır? Burası da x eksi bir olacaktır. O zaman burayı nasıl bulacağız? Burayı bulmak için şöyle yapabiliriz.
Toplamda kare olduğu için şeklin bütün kenarları üç x artı dört olduğu için üç x artı dörtten ben şu ikisinin toplamını çıkartmam lazım. Yani bu ikisinin toplamı nedir çocuklar? iki x eksi iki. üç x artı dörtten ben ne yapacağım? iki x eksi ikiyi çıkartıyorum. Burada çıkartma işlemi yaparken çocuklar parantez koymazsak yanlış olur. Parantezi mutlaka koymalıyız. üç x artı dört eksi iki x artı iki şeklinde yazarız. Buradan ne çıkar çocuklar? X artı altı çıkar. Demek ki burası x artı altıymış. Dolayısıyla biz mavinin kısa kenarını da bulmuş olduk. X artı altı diye. Şimdi devam ediyoruz çocuklar. Burası da üç, üç oldu, üç oldu zaten gözüküyor. Burası üç ise burası da üçtür çocuklar. Aynı şekilde. O zaman sarının biz kısa kenarını üç bulduk. Uzun kenarını nasıl bulacağız? Şuradan bulabilirsiniz çocuklar. Burası x eksi bir olduğu için burası da x eksi birdir. Burası da x eksi birdir. O zaman biz sarı bölgenin ve mavi bölgenin kenar uzunluklarını bulduğumuza göre alanlarını da ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. O zaman hesaplayalım. Ee, bunun alanı zaten bellidir çocuklar. üç ile x eksi birin çarpımı ne olur? üç x eksi üç olur. Şimdi mavinin alanını şurada hesaplayalım. üç x eksi iki çarpı x artı altı diyeceğiz çocuklar. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Uzun kenarlı kısa kenarın çarpımı. Çarpalım. üç x ile x'in çarpımı üç x kare. üç x ile altının çarpımı on sekiz x. Eksi iki ile x'in çarpımı eksi iki x. Eksi iki ile altının çarpımı ne yapar çocuklar? Eksi on iki yapar. Düzenleyecek olursak ne olur? üç x kare artı on sekiz x eksi iki x. Bunu şöyle yapalım çocuklar. on altı x diyelim. Eksi on ikiden. Şimdi alanları farkı dediği için çocuklar ben maviden sarıyı çıkartayım. üç x eksi üç yapalım. Bu işlemi yaparsak ne olur çocuklar? Şunu aynen yazalım. üç x kare artı on altı x eksi on iki eksi üç x artı üç olur. Buradan da ne çıkmalı? üç x kare artı on üç x eksi dokuz olur. Yani doğru cevap hangisidir çocuklar? üç x kare artı on üç x eksi dokuz yani D şıkkı olmalıdır.